Hasan abi birimiz win alacak.
Ümit kazanacağım. Evet tamam.
Hasan abi kazanacağım.
Ümit gel buraya.
Ben kazanacağım.
Hayır ben kazanacağım, gel buraya.
Hasan abi win sana helal olsun.
S S doğru, yepyeni bir Fall Guys'a doğru. Gelin gençler, Ümidi burada, Batu burada. Ne haber gençler?
İyiyiz abi, çok şükür.
Abi win almaya geldik.
Hasan abi kazanacağım diyor Ümidi. Bakın ben gençler robot dansı yapıyorum. Allah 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 Allah.
Bugün kazanacağım.
Hop hop hop. Haydi bakalım. Bugün win geliyor ama win. Bak üç kişiyiz.
Abi kazanacağım.
Ben üçüncü turda eğleniyorum.
Ümit senin... Heh tamam.
Size taktik vermeye başlıyorum abi.
Hasan abi kazanacağım.
Tundura Run. What?
Aga be eskilerden.
Neymiş bu? Ve işte haritamız geldi değerli Fall Guys severler. Ben Noel Baba'yım. Neredeyim ben? Ha ben en öndeyim.
Hemen yanımdasın.
O zaman hazır mıyız?
Haydi bakalım.
Allahu Ekber. Allah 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 Allah. Ya beni ittirmeyin, kalktırmayın ya. Aha!
Allah.
Ümidi kafamıza
Aa, kafam yarıldı.
Birisi hello diyor lan.
kafamıza bir şeyler geliyor. Ben kırmızı Noel Baba'yım. Tattıra tattat zorttırı zorttır zorttırı zorttır zort zort hop zıpladım.
Bir şeyler oluyor.
Hop zıpladım. Aa hatırladım. I remembered. Aha. Uy iyi kaydım.
İyiyiz iyiyiz iyi ilerliyor. Noel Baba önümüzde.
Bir şeyler oluyor.
Uy hayır. Huu, hayır. Zıplat beni.
Hayır. <laughs> Batu.
Zıplat beni.
<laughs> Zıplat hadi.
Ben zıplatsana beni yumruk. Yes. Hayır. En aşağı düştüm no.
Yumruğu beklersek sabaha kadar buradayım.
Zumzuk zıpla. Ya zumzuk.
Ama zıplatmıyor abi.
Ya hep acele etmekten oluyor bu ya. Burası normalde yağ gibi geçeceğimiz bir yer kardeşim.
Aa!
Aa!
Finish'in önünde düştüm la.
Çok iyi.
Ümit abi ben de.
Sabır. Sabırlı olmak lazım kardeşim. Ümit bu arada.
Aynen.
Ha onlar zıplatıyor mu? Geri mi zıplatıyor?
Oh!
Niye gidemiyorum ileri?
Yine geçemedim lan orayı.
Hayır. Niye gidemiyorum ileriye?
Geçtim.
Tamam. Hayır üfletici varmış.
Ya ağır geliyor.
Üfletici.
Ah!
Hayır. Hayır. No. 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 No.
Öleceğim.
No. No.
<laughs> Hasan, Hasan abi seni ağacın yanına yolluyor.
No. No. Oğlum. Oğlum bu ne ya?
Lan oğlum beni sonuncusu atmıyor.
<laughs> Noel babasın ya, ağaca yolluyor seni.
Hello. Hello. Abi yok böyle bir şey. Ben kaybettim bu arada. Ha, net kaybettim. Oğlum lan.
Oh be geçtim.
Abi birinden kurtuluyorum, biri var.
Abi dümdüz koş.
Bak bak bak. Aha geçeyim.
Dümdüz koş.
Please. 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 Please.
Sana bir kişi kaldı hadi.
Please. İttir beni. Hayır.
Hayır. Ya.
Keşke şey gelse Ümit.
Ne abi?
Ee, o taç tutma vardı ya. <laughs> Evet tamam çok güzel.
Hasan abi kazanacağım.
Tam nostalji olurdu ha.
Efsane map işte.
<laughs>
İzliyoruz. Aha suya girdi Ümit. Değilmiş orası.
Aa
Orası kapalı abi.
Değilmiş.
Kapalı kapalı kapalı.
yanlış kapı.
Ka çabuk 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 çabuk.
Hayır ya.
Tam tam karşıya git.
Orada geçenler oldu bile.
Sus. Sol sol. Sağa sağa git. Ha solmuş.
Aa güzel güzel güzel.
Tamam. Hayır.
Niye düştüm lan?
Aferin. Lan.
Abi nasıl düştü?
Niye geçmiyor?
Gittiğin yer de doğruymuş aslında.
Çok güzel, çok güzel.
Gittiğin yer de doğruymuş.
İyisin Ümit, iyisin Ümit. Burada ölme yok o zaman herhalde mi?
Yok abi burada birinci bitiren aynı olsa kazanacağım gibi.
Ha ama işte o gıcıkmış ya.
Aynen.
Çünkü şey bu.
Hani dört kişiyiz.
Biraz şans unsuru var burada ya.
Hadi lan. Aa, nasıl dokunamadım?
Hayır.
Nasıl dokunamadım ya, önümdeydi.
Ya. No.
Hasan abi kazanmıştı.
Vallahi billahi gene var ya ucundan ya. Daha iyi zıplayabilseydi.
Zıplamaya bastım.
Parmakları dokundu bence şöyle. Parmakları.
Aynen aynen.
Ama vermedi.
Hadi bakalım. Allah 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 dedim ve öldüm
Hepimiz yan yanayız.
Hocam.
kesin. Ama burayı biliyorum ben. Burayı yaparım. Selamünaleyküm.
Geçersin abi buranı. Batu'yu bir tutalım şurada.
Abi sakın. Zaten heyecanlıyım.
Hoba. Hoba.
Biliyorsun beni.
Hoba. Allah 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 hoba. Hoba.
Bir daha abi.
Çok iyi.
Oğlum.
Burada tutun. Çok iyi. Ha, kim ittiriyor beni?
<chuckles>
Abi Ümit abi olabilir.
Hayır ben,
Ya ben burada her zaman çarpıyorum buna. Hayır.
ben öndeyim.
Burada Ümit abi tutuyor mutuyor, haberin olsun yani.
Hop kaçtım, tamam.
Şişirtir biraz.
İyi, iyi gidiyorum, iyi gidiyorum. Fena değil, güzel. Panik yapmadan gidersek geçeriz.
Oh.
Şans, şans, şans faktörü.
Krallardan
Ümit abi tutacağım
Güzel.
garantisin.
seni.
Ora değil, ora değil, ora değil, bura. Hayır! Nereye ittiriyorsun beni ya? Hop geçtim.
Ümit abi tutmaya geliyorum.
Ben buradan direkt karşıya geçmeye çalışıyorum.
Sen ben.
Ulan bir kişi geçmiş bile. What ya? Ya no, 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 no.
Gel lan buraya.
Tamam iyiyim, iyiyim. I am good. I am good.
<laughs> Abi git.
Gel.
Abi bırak.
No. Sen gitmeyeceksin finale.
<laughs> Abi adam geldi.
Geçtim mi?
Batu nereye gidiyor?
Çekilin önümden.
Abi gel gel.
Çek, siz ne yapıyorsunuz orada?
Hasan abi seni bekliyor. Aa, Hasan abi nereye gidiyorsun?
Selamun aleyküm. Qualified dedi bana. Oh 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 oh.
Evet.
Geçtik geçtik.
Kaldı yirmi dört kişi. İkinci tura geçiyoruz. Bakalım hangi harita gelecek.
Slimer herkes elensin.
Ya şu patlayan şeyli gelmesin de. Hı?
Aha.
Haydi bakalım başlıyor, ne olduğunu anlamadığımız.
Evet. Destroy
Bir şeyleri,
Destroy objects.
object.
bir şeyleri kıracağız. Allah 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 Allah.
Haydi bakalım hemen bulalım. Aa evet sopa var yine.
Çok iyi. Ha tavukları alıp.
Ha.
Lan ben sopa alamadım. Herkes aldı.
Hayır. Tavuğu aldım mı ben?
Sopa yok.
Aldım.
Ya orada da çarpmazsın ya bana.
E neyleri kıracağız?
Tavuk, tavuk.
Eee abi çıkıyor arada. Tamam
Ümit tavuğa geliyorum,
Ara
ben yukarı
alamıyorum.
sıra çıkıyor işte.
çıktım.
Neye basmam lazım? Almışım pardon.
Abi üstüne duracaksın sadece.
Q Q. Aldıktan sonra Q.
Ben geçtim.
Ümit neye vuracağız ben anlamadım ya.
Neye vuracaksın abi?
Böyle yukarı çıkıyor. Mor, mor slime'ların içinden çıkıyor abi.
Ney mor slime?
Ha.
Bak o yükselip çıkan şeyler var ya, ona vurdun mu tamam.
Görmüyorum ben.
Ama önce eline sopa al.
Ya tavuk göremiyor. Şurada var.
Ha, abi bekle orada tavuğun orada. Ha bekle, şimdi aldın. Şimdi normal vurma şeyine bas, tavuğu eline alsın. Hayır abi bak önce tavuğu eline alacaksın.
Ay oğlum nasıl sıfır ya?
Şimdi git vur çıkan şeye. Vur.
Ya ar...
Ha bir tane daha vur. Tamam.
Alamadım. Lan.
Abi zaten bir defa aldın mı üç tane oluyor. Heh, dört oldu. Hadi abi daha beş kişi var.
Koş oğlum, koş oğlum, koş oğlum, koş oğlum.
Ben zaten elendim.
Ya tam tavuğu alacağım. Hayır.
Abi senin tavuğun yok mu? Bas B'ye. Bak var elinde senin zaten.
Bu bitmiş olabilir.
Abi. Delireceğim ya.
Bas B'ye.
Yahu ne oluyor?
Abi slime'ın içine basma, ölüyorsun.
Tavuk lazım, tavuk lazım.
Hadi iki kişi kaldı beyler hadi. Hadi Hasan abi şuradan
Ya hayır ya.
Abi ben sıfırım.
Çok basitti ya.
Abi ben anlayıncaya kadar çok vakit geçti ama ya. Final ya bu sıkıntı ya. Hadi bakalım Ümit, sana güveniyoruz. Ümidi finalde.
Biraz mucize de lazım abi burada.
Yaparsın ya.
Ümidi balı da lazım, Ümidi balı.
Evet.
Evet Ümidi etrafı.
Bunlar yeniden çıkıyor abi.
Öyle mi?
Evet, birbirinin önünü kesmek zorundasın. Yoksa sabaha kadar oynuyorsun.
Aynen.
Benim için en en stresli olan bu ya benim için.
Aşağı düşmeli değil aynen.
Ben hayatta oynayamam bunu ya.
Düşmemiş ya.
Bir kat var abi biliyorsun değil mi? Bir kattan sonra düşüyorsun.
Evet. Oğlum niye kimse düşmüyor?
Aynen senin gibi oynuyor herkes oğlum. Garanticiler.
Senden bir tane daha var bak ninja.
Bu arada aşağıda katman yok. Düşersen ölüyorsun galiba.
Yok yok, düşersin bitti.
Aynen. Tek katman.
Kaç kişi kaldık?
Vallahi üç dört kişi varsınız şu an. dört kişisiniz toplam.
Bakayım.
beş.
Hayır lütfen önümü kesme reis.
Maviye gider misin? Gidersin.
Ortalarda gez Ümit ha. Oğlum bu çok gıcık.
Burası senin. Senin otağın burası.
Çok gıcıkmış bu Ümit.
Hadi abi. Evet abi.
Abi dört kişisiniz toplam.
Yürü git lan. Yürü git.
Eyvah sıkıntılardasın şu an.
Ümit o sıkıştırmasın seni.
Yok yok, o benim önümü kesmek aklına gelmez onun.
Dedi ve...
Ben onun önünü kestim bu arada.
Tamam dört.
Ah! Hayır ya!
Hayır! Aha!
Abi şey alan daralıyormuş.
Ümit ne bu zıplıyor işte.
Bak şuradan birleşiyor gittikçe.
Bu sen değil misin?
Hayır ben elendim ya.
Değil.
E aynı ninja bu.
O da aynen, o da aynı kostümü almış. Acayip oynuyor.
Ya. Evet yeniden başlıyoruz. Yepis yeni bir tur. Bu sefer kazanacağız Ümidi.
Abi iki final gördük. Üçüncüsünde win geliyor.
Aynen. Allah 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 Allah.
Kaçsana lan beni. Adamın biri tuttu beni ya.
Çekilin. Ben direkt var ya. Deliğe gitme. Deliğe gitme.
Sıfır oldu mu?
Güzel, iyi geçtim. Selamun aleyküm. Hop.
Allah.
Terazideyiz.
Güzel. Ha evet, bu hatırladım bu terazi mevzusunu. Oy göz güzel geçtim. Bura ne abi?
Güzel.
Kayıyor. Kaydım. Aha geçtim.
Burada balamala.
Dur. Deliklere dikkat. Deliklere dikkat. Tamam. Hayır. Ha no. Ne? Bir anda şey oldu.
Bu Ümidi balı lazım.
Ah, iyiyim, iyiyim, iyiyim. I am good. I am good. I am good. I am good. No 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 no. Hop geçtim. Şimdi baltalar elimizde. Baltalara çok dikkat. Tamam. Güzel. Ora niye şişti öyle? Geçtim mi?
Knockout.
Yes, geçtim bebeğim. Gençler geçtim.
Ne bu?
Nice.
Ben
Kimi izliyoruz?
Hasan abi.
Batu.
En sağda kal Batu. Ya da ortada kal, ortada kal.
Ümit sen geçtin mi?
O çıkacak yukarı.
Ortada kalacağım, ortada.
Evet.
Geçtin mi Ümit sen?
Hadi Batu lan koş, iki kişi kaldı.
Elendim.
No! Güle güle Batu, güle güle.
Ya duran
Böyle var ya, aşırı dikkatli oynayacağım. Ay bu ne? Snowball Survival mı?
Abo.
Try not to break the ice.
Abi kartoplarından lazım.
Abo Ümit, altımızdaki buzlar kırılıyormuş. Aşağısı kırılmıyor değil mi?
Yukarıdan geliyor kartopu.
Ben...
Herhalde şu maviler kırılıyor. Evet maviler kırılıyor abi, dikkat et. Aa, kartopu başladı gelmeye.
Hay no.
Kartopunu o zaten atıyor. Yukarıdaki şey atıyor.
Evet.
Ben olduğum yerde duruyorum.
Beş kişi elendi bile. Çok az kaldı hadi.
Allah dayanın dayanın. Üç kişi, bir kişi, bir dayanın. Bir kişi elendi. Sıkıntı yok.
Oğlum kıpırdamadan geçtim, kıpırdamadan.
<laughs> Aynen.
Gençler hiç kıpırdamadım, yerimde durdum, geçtik roundu. Bu ne? Wipe out waves. Dalgalar diyor gelecek diyor.
Hayır ya.
Aa slime. Zamanlamalı slime Ümit.
Ay.
Burada duramayız da.
Abi çok zor.
Ne oluyor lan? Niye havadayız biz?
Yani acele etmesin abi, acele etme.
Tamam. Çok dikkatli.
Önden gidenler zaten düşecek.
Tamam.
Bırak bir gitsinler şöyle yavaş yavaş.
Aynen bir gitsinler.
Bak biri elendi bile.
Ben kırmızıyım, buradayım. Selamünaleyküm. Şuradan geçtim.
Risk almadan.
Bekledim, şuradan geçtim. Ben yavaş yavaş gidiyorum abi.
Aynen yavaş yavaş gidin.
Aynen risk almayın. İlk elendi.
Şöyle. Şöyle. Tamam güzel.
Toplara falan dikkat edin.
Şöyle geçtim orayı. Hop çok iyiyim. Tamam.
Hadi oğlum.
Aa geçtik.
Yes. Güzel.
Abi.
Nasıl geçtik Ümit biz burayı?
Keşke öyle düşmüş.
Öldü mü herkes?
Abi düştüler işte beş kişi yapmaya çalışırken.
O dört kişi gitmiş. Beş
Evet
İki kişi final.
kişi gitmiş.
finaldeyiz. Demek ki birinin bağlantısı koptu.
Finaldeyiz bebeğim. Zor.
Final!
Yes, hadi güzel bir final ver bize ya. İki kişiyiz oğlum ya, alalım ya şu finali. O, o şeyli
Lütfen. Şu
Aklını bir verse.
gelmesin, o şeyli.
He?
Bu ne abi, ilk defa görüyorum.
Avoid the... Yukarıdan diyor şey düşüyor diyor.
Abi birbirine top atarak düşür.
Ben top atmayacağıma göre sürekli kaçacağız.
Throw.
Şanslısınız, iki kişisiniz ya.
Birbirimize top.
Abi şimdi şuradan top alıp bize atacaklar.
Kim atacak? Biz atamıyoruz mu?
Hayatta kalmaya çalışacağız. E sen
Neyle alıyoruz?
Siz de
Neyle atıyoruz?
de atabiliyorsun.
atıyorsunuz.
Ama elinde patlarsa dışarı vurur, ona fırlatır ona göre.
Neyle alıyoruz?
Tamam. Hasan abi sürekli koş.
Neyle alıyoruz ya? Almıyor.
Sürekli koş.
Sol üstte yazar bak tuş abi. En sol üstte tuş yazar.
Ya yazmıyor ya.
Şu an taktik sürekli koşacağım.
Göremedim.
Hasan abi R iki ile alıyor.
Normalde shift tuşu.
Hayır. Tamam tamam hayattayım.
Ümidi neredesin?
Abi önündeyim.
Selam Ümit'ciğim.
Bak buradayım. Hasan abi yerden
Ha!
Herkes
O
oynuyor, dikkat et.
yaşıyor.
ne?
Aa,
Hayır.
İyice zorlaşıyor.
kırılıyor map.
Ben burada bekleyeceğim.
Kırılacak yer kendini belli ediyor. Sakin oynayın.
Evet. Bak kimse elemiyor. Bu ne ya?
Hayır. Hayır!
Aman aman aman.
Hayır Hasan abi dikkat et.
Ha!
Gel abi burada dur Hasan abi.
Ha sen misin o? Sana attım lan
Evet abi.
<laughs> Sana atıyordu topu.
bombayı. <laughs>
Abi sürekli sağa sola bak sürekli. Top gelirse kaçmamız lazım.
Ay Ümit çok heyecanlıyım şu an.
Üç kişi elendi. Oha.
Ben hiç kıpırdamıyorum.
Abi biriniz kazanabilir.
Ümit kaç!
Tamam.
Top geliyor.
Hayır top geliyor.
Ümit sana top attılar Ümit.
Hayır. Hah.
Ölmedi, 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 ölmedi.
Ümit kaç oradan.
Batu gördün mü?
Ölmedi.
Batu Ümidi balını gördün mü?
<laughs> Hay!
Abi vallahi konuştu Ümidi bana.
Ümit geldim, selamünaleyküm.
Abi kaç Hasan abi. Ortası kırılmıyor galiba ama çok tehlikeli bir yer. Adam düştü. Abi üç, bir, bir kişi kaldı yanınızda.
Evet. Dört kişi kaldık.
Dört kişi kaldınız.
Bunların ikisi kaldı. Hasan onlara at.
Oy ne bomba.
Öldü yaptı beni Hasan'a.
Son adam, son adam, son adam, son adam.
İkiye bir kaldık. Ah, o da gidiyor.
Yes!
Son ikiniz kaldınız.
İkimiz kaldık. Yes.
İkiniz kaldınız.
Hasan abi birimiz win alacak.
Ümit kazanacağım.
<laughs>
Ümit gel buraya.
Ben kazanacağım.
Hay ben kazanacağım, gel buraya.
Hasan abi bir sana helal olsun.
<laughs>
Vay be, win aldık be.
Ben de bakıyorum ne yapıyor diye. Ümidi kendini feda etti. Ve kazandık. İşte bu. İşte bu. En sonunda win geldi. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ümit'ciğim teşekkür ediyorum. Batu teşekkür ediyorum. Gençler çok eğlenceliydi, çok keyifliydi.
Abi ellerinize sağlık. Süperdi.
Daha fazla böyle bu şekilde iki üç kişi Fall Guys istiyorsanız like atın. Yorumlarınızda da belirtin. Süper bir like bekliyorum sizden. Ümide de çektik. Onu da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.